Merhaba arkadaşlar, Çeşit Çeşit kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere beşamel soslu mantar yapacağım. Tencereme az bir şey yağ koydum. Bir orta boy soğan doğradım. Az bir şey karamelize ediyorum. Şimdi şöyle doğradığım mantarlarım var. Küp küp doğradım. Onları ekleyeceğim. 1 kilodan az benim mantarlarım. Az bir şey su bıraktığı için çekmesini bekledim. Biraz kavuralım. Baharatlarını koyalım. Bir çay kaşığından fazla tuzum var. Bir çay kaşığı toz biberim var. Bir çay kaşığı karabiberim var. Bir çay kaşığı da kekiğim var. Onları da ekleyelim. Yaptığınız zaman kendi damak tadınıza göre baharat ekleyin siz. Şöyle bir orta boy büyüklüğünde iki tane patatesim var. Onları da ekleyelim. Bunları da güzelce karıştıralım. Bir tane orta boy havucum var. Onu da ekliyorum.
Güzelce beraber kavuruyoruz. Şimdilik kapağını kapatalım. Ocağımızın en kısık gözüne koyalım. Beşamel sosumuza geçelim. Az bir şey yağ koyalım. Birazcık da margarin koyacağım ben. Margarinimi yakmamaya dikkat ediyorum. Şimdi 3 yemek kaşığı unum var. Onu ekliyorum. Güzelce ne kavurduktan sonra unumuzu yakmamaya dikkat ediyoruz. Sütümüzü azar azar koyuyoruz. 2,5 bardak süt. Çırpıcı kullanalım. Çırpıcıyla sürekli karıştıralım ki topaklanmasın diye.
Kalınlaşmaya başladı. Bir kıvam alacak. Arasına beyaz peynir koyacağım. Kaşar peyniri kullanmayacağım. Arasına beyaz peynir kullanacağım ben. Beşamel sosun içine. Kıvam aldı. Şimdi altını kapatacağım. Göz göz kaynadığı anda altını kapatacağım. Gördüğünüz gibi kıvam aldı. Bayağı yoğunlaştı. Altını kapatıyorum. Şöyle beyaz peynirim var. Onu ezeceğim çatalla. Peynirlerimi beşamel sosun üstüne boşaltıyorum. Tuz koymadım içine. Peynirin tuzu yeter diye. Beşamel sosumuzu boşaltalım. Fırınımıza atalım. Üstü kızarana kadar. Ondan sonra çıkarıyoruz. Evet arkadaşlar, beşamel soslu mantarımız fırından çıktı. Yapacak olanlara şimdiden afiyet olsun. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı, yorum yazmayı, paylaşmayı unutmayın lütfen. Sağlıklı mutlu günler dilerim. Hoşça kalın.